5. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 89 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 5. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınları sayfa 893, resimde aynı maddeden yapılmış K, L, M yaylarına asılmış cisimlerin uyguladıkları kuvvetler görülmektedir. Yayların esnekliğinin yayın kalınlığına bağlı olduğunu anlatan bir deney yapmak isteyen Onur, bu yaylardan hangi ikisini kullanmalıdır? Cevap: K ve L. 4. N'lik bir cismin uyguladığı kuvveti ölçerken dinamometrenin yayı 2 birim uzuyor. Aynı dinamometreye 10 N'lik cisim asılırsa dinamometrenin yayı kaç birim uzar? Cevap: 4 N'lik bir cismin uyguladığı kuvveti ölçerken dinamometrenin yayı 2 birim uzadığına göre her bir bölme 2 N'lik kuvveti gösterir. Dinamometreye 10 N'lik cisim asılırsa dinamometrenin yayı 5 birim uzar. 5. Özdeş dinamometrelere şekildeki gibi K, L, M cisimleri asılıyor. K, L ve M cisimlerinin uyguladığı kuvvetleri büyükten küçüğe doğru sıralayınız. Cevap: L, K, M. 5. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı Sayfa 89 cevabı. İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.